Ya, ya benim mavi çoraplarım nerede?
Nereye bıraktıysan oradadır.
Hadi bakalım. Geldi ana muhalefet. Hadi buyurun.
Ya anne, okey anlıyorum ben seni ama ben genel olarak bir yere bırakıyordum ve Gülazar ablam onları buluyordu, yıkıyordu ve bir düzenle dolabıma yerleştiriyordu.
Bu düzen değişecek. Herkes kendi pisliğini kendi toplayacak.
Anne! Anne! Açım ya, açım!
Duy bunları Paşa Efendi. Millet aç, aç.
Ne yapıyorsun? Manyak mısınız siz ya?